Merhaba arkadaşlar, Deli Gençlik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte meslek testi yapacağız arkadaşlar. Meslek testi. Başla. Hmm, bunlardan hangisini tercih ederdiniz? Matematik. Evinizde saç kurutma makinesi bozulduğunda ne yaparsınız? Tamirci çağırırım. Her tür kitap kitapları hangi ne tür kitaplar okumaktan hoşlanırsınız? Bilim kurgu, teknik kitaplar. Yalnız kalmaktan hoşlanır mısınız? Çevren, çevremde insan olmasını yeğlerim. Boş vakitinizi nasıl değerlendirmekten hoşlanırsınız? Video oyunları oynamak. Matematik dersinde en sevdiğiniz konu geometri. Ne tarz müzik dinlemekten hoşlanırsınız? Rap. Nasıl bir işte çalışmak isterdiniz? Masa başı veya sahada. Hangisine daha çok gülersiniz? O an komik gelen her şeye. Önemli bir sorununuz var. Nasıl çözmeyi, çözmeyi tercih ederdiniz? Sorunu arkadaşlarımla tartışırım. İnsanlarla etkileşime geçip onları idare etmekten hoşlanır mısınız? Evet, insanların problemini çözmekten hoşlanırım. Nasıl bir hayatınız olsun? Resmi. Çalışma hayatınızda hangi kıyafetle çalışmak istersiniz? Takım elbise. İş yerinde ne ararsınız? Hmm. Rekabetçi bir ortam. Elinizde yüklü miktarda para geçerse nasıl değerlendirirsiniz? Bilişim fırsı, firması kurarım. Apple'a, Apple'a rakip olurum. Tabii ki de. Çünkü zaten ben büyüdüğümde bilgisayar mühendisi olmayı karar istiyorum. Sizi en iyi hangisi tanımlar? Teknik. Diyelim ki yaralanma, yaralanmalı bir kaza oldu. Tepkiniz ne olurdu? Donar, donar kalırdım, yardım edemezdim bile. Hemen yardım ambulansı arardım. Diyelim ki en yakın arkadaşınız sevgilisinden ayrıldı. Ne derdiniz? Gelir geçer üzülme. Senden değerli misin? Gelir geçer üzülme fazla derim yani. Issız bir adaya düştüğünüzde yanınıza alacağınız şeyler.
Yalnız barutu niye alayım ki? Hı, düşündürücü bir soru. İlk yardım malzemesi. Aşağıdaki, aşağıdaki birini seçin. Yapılan iş, enerji değişimi, hastalarımın iyiliği için tedavi önereceğim. Para yani. Evet. Bilgisayar mühendisliği, elektrik ve teknoloji mühendisliği, insan mühendisliği. Yaşasın. Bilgisayar mühendisliği. Yes. Bilgisayar mühendisliği aldım. Ben buna ya beş yıldız veririm. Çok iyi. Yani bilgisayar mühendisliği yaptığına göre. Yani tabii ki de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte mesleğimi, mesleğimi öğrendik arkadaşlar. Hmm, Deli Gençlik kanalına abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.